Biz çocukluğumuzdan, yani ben kendim bildiğim ya son 10-14 senedir Sayın Başbakan'ın arkasındayız ve yaptığı işleri de görüyoruz. Bilhassa kendim bundan bir ay önce Türkiye'den geldim. Türkiye'nin durumunu gördüm ve gurur duyuyorum böyle başkanımız olduğu için. Şarkıyla politik yapıldığını bilseydim ben kızıma önerdim, kızım Dobra şarkısını söyle diye.
<laughs> Dombray'ı mı söyletecektiniz eğer ki?
Yani biz Başbakanı seviyoruz, arkasındayız. Söyletirdim, evet. Hatta kendisi de illa ısrar ediyor, bunu söylemek istiyor gerçi.
Peki şu anda söyleyebilir mi Dombray'ı bize? Var mı öyle bir hazırlığı Tuana'nın?
Söyleyebilir.
Lütfen söylesin o halde, madem öyle dinleyelim. Bu çok spontan bir şey oldu ama eğer mümkünse dinleyebiliriz Tuana'yı.
Yeterli kadar vardır herhalde. Evet. Söylesin, Tuana söyle. Söyleyebilirsin.
Peki Tuana, dinliyoruz seni.
Ezilenlerin güç sesidir o. Suskun dünyanın güç sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Halkın adamı, hakkın aşığı, milyonların.
Ağlama kızım. Ağlama. İş düzelecek tamam, ağlama.
Tuana, seni hiç üzmek istemedik. Kusura bakma. Aslında bu kadar genç yaşında, bu kadar başarılı bir performanstan sonra bunları sana yaşatanlar utansınlar, ne diyelim. Senin ve ailenin bir suçu yok bunda. Atılan manşetler, ben hatırlatayım buradan. Erdoğan'a hakim tokadı. Genç kız Erdoğan'a şarkıyla cevap verdi. Şikayetim var cümle yasaktan hakim bey diye ki bu cemaat medyasının bilhassa kullandığı şarkının kısa adı aslında şikayetim var. Bilinen adı bu şarkının ama şikayetim var cümle yasaktan hakim bey. Yani cemaat burada bir takım yasaklar masaklar falan kendince bir takım hesaplar yapıyor. Peki ben bir daha Tuana'ya döneceğim. Tuana, biraz toparladın sanıyorum kendini. Ne hissettin Tuana? Niçin ağladın?
Evet.
Paylaşabilir misin eğer mahsuru yoksa?
Yani ben 13 yaşındayım ve böyle benim 13 yaşındaki hayatıma bu kadar çamur atmalarına hakları yok bence. Ve ben sizden istediğim bizi buluşturun. Bir kere elini öpeyim ve özür dileyeyim. Ben böyle bir şey istemedim çünkü.
Başbakanla buluşmak istiyorsun. Başbakanla buluşmak istiyorsun ve elini öpüp özür demek istiyorsun Tuana.
Evet.
Peki Sayın Başbakan sanıyorum haberdar olacaktır bu talebinden.
Evet.
Ya izliyordur veya mutlaka söylenir kendisine. Umarım bu da gerçekleşir.
İnşallah.
Güzel bir tablo olur doğrusu.